Rosemary Thornton'ın hayatı. Evde, duşta, dururken yoğun bir şekilde kanadığını fark etti, havlulara sarılarak arkadaşlarına haber verdi ve yerel bir acil servise götürüldü. Ne yazık ki acil serviste ciddi hatalar yapıldı. Kendisine verilen morfin türevi bir ilaç, tansiyonunun düşmesine ve bilincini kaybetmesine neden oldu. Birkaç saniye sonra kalbi durdu ve Rosemary yaşamın ötesindeki bir aleme girdi. Ardından derin bir sessizlik ve ona sarılan rahatlatıcı bir sıcaklık geldi. Rosemary, ruhunu bedenine bağlayan gümüş renkli, ince bir bağın koptuğunu hissederek hayatında ilk kez tamamen özgür hissetti. Korkudan, endişeden ve pişmanlıktan arınmıştı. Kutsal metinlerde geçen, anlayışın ötesindeki barış olarak tanımlanan her şeyi kapsayan bir huzur deneyimledi. Büyük bir ruhsal varlığın varlığını hissetti. Soluna dönerek çocukça bir neşeyle sordu. "Sen kimsin?" Cevap anında geldi. "Sen imaj ve benzerliksin. Ben asıl olanım." Bu sözler onu hayrete düşürdü.